Ulan o her tarafı zangır zangır titreyen minibüs özlenir mi lan? Özledim arkadaş.
Usta, yağ yakardı ya arada, leş gibi kokardı, üstümüze başımıza sinerdi. O koku bile burnumda tütüyor be.
Aha geldi. Vallahi duydu sesimi ha. Canı var bu arabanın arkada, canı.
İyi çalışmalar komiserim. Sizin ekip minibüsü rahatmış be.
Ha.
Motor canavar. Klima püfür püfür. Allah'tan daha ne ister insan?
Bak kaşınma aslanım.
<laughs> Kusura bakma abi. Baskından geliyoruz. İşimiz çok.
Hadi inin. Geç. Geç. Hadi. Sen de. Çabuk ol.
Bu ne ya?
Bir haysiyeti vardı şu minibüsün be.
Oğlum minibüs kötü yola düşmüş. Ben bilmem anasını satayım buna.
Nasrettin Hoca hikayesini bilirsin değil mi baba?
Hangisi?
Şimdi hocanın bir eşeği var. Vermiş odunu eşeğin sırtına. Acımamış hiç. Yüklemiş de yüklemiş, yüklemiş de yüklemiş. Böyle yüklemiş. Eşek bir gün nalları dikmiş. Tüh be demiş hoca. Tam alışmıştı ki öldü.
Şimdi buradaki eşek... E...
Biziz usta. Eşeğiz biz.
Estağfurullah abi.
Eşeğiz eşeğiz.
Bitti mi? Geçen gün çekmeceyi karıştırırken bakın ne buldum. Minibüsün yedek anahtarı. Şu an yatıyor garajda.
Allah!
Hop!
Hadi abi, hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Hey, hey, hey! Komiserim! Komiserim minibüsü getir!
Allah Allah!
Komiserim!
Buna binersin, buna buna!
Hayda!
Onun gibi on elemanım olsun, bin tane düşmanım.
Hatuna bak abi ya.
Vız gelir.
Fıstık gibi maşallah.
Beni de patlatsın razıyım valla. <laughs>
Ne diyorsunuz lan siz? Hanginiz o patlamak isteyen dangalak çıksın ortaya.
Estağfurullah amirim, yanlış anladınız siz. Ama patlatsanız iyi olur.
İyi. Al bakalım sen.
Ne oluyor be? Aa, kaçın!
Ya gördün mü?
Gerizekalılar.
Demin ne oldu orada?
Önemli değil amirim. Gençlerin patavatsızlığı işte.
Üzerlerine attığın şey?
O dolama patları deriz. Ses çıkarır. Başka bir numarası yok. Arkadaşlarla şakalaşmak için kullanırız. Bazen yemekhanede masaların altına falan atarız.
Şakalaşmak için ha?
Hı hı.
Hadi. Sana kolay gelsin Oktay. Görüşürüz.
İyi günler amirim. Arkadaşlara selam.
Sinan komiserim.
Hı.
Hatta bir bayan var. Şermin Hanım.
Bağla.
Şş, bağlama yok de.
Kızım bağlasana. Burada kim kıdemli? Bağla dedim mi bağlayacaksın.
Ya abi ya.
Bağla.
Baş üstüne komiserim.
Aç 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 aç.
Ulan Ali.
Nasılsın?
Sağ olun Şermin Hanım. Siz nasılsınız?
Hala siz diyor ya, nasılsın?
Şu sizi bizi bıraksak artık. Bak ne diyeceğim. Elimde tam sana göre bir ev var. Dilersen bu akşam görebilirsin.
Bu akşam. Bu akşam buluşalım, ev göstereceğim diyor.
Kabul et de gelirim de. Seve seve de. Hadi desene oğlum, hadi.
Abi var ya sen var, var ya.
Hadi.
Akşam benim için de uygundur Şermin Hanım.
<laughs> Çok sevindim. O zaman tam sekizde beni alırsın. Ofisin yerini biliyorsun.
Tabii canım. Tabii. Görüşürüz.
Sinancığım, akşam randevun mu var?
Ne giyeceksin? Benim yeni ceketi vereyim istersen ha?
Abi abartmayın ya.
Bence sakal tıraşı da ol. Kadın rahatsız olmasın. Hı hı.
Yok canım, ne rahatsız.
<laughs>
Zeynep sen var ya.
Şş, sen boş ver onları kardeşim. Beni geç, abini geç. Suat ablanı düşün. Sana yaptığı zeytinyağlı dolmaları düşün aslanım. Eşek sıpalarını düşün, kızları düşün. Haydar Berk'i düşün, o zavallı bebeği. Onlar senin yeğenlerin Sinan.
Ya Sinan be, kız gibi nazlandın ama insan taş olsa erir. Baksana adamın haline ya.
Ha Sinan. Ha benim aslanım.
Abi, tamam Abi. Tamam abi tamam. Girdik bir haltın içine, çekeceğiz senin için.
İşte bu be, işte bu.
Hadi hayırlı olsun, hayırlı olsun kardeşim.
Açar mısın lütfen?
Açarım tabii. <laughs> Ah Hüsnü abi. Ah Hüsnü abi. Buyurun. Of.
Ah. Niye öyle uzak duruyorsun? Gelsene.
Ya baba ne olacak bu iş ya? Dışarıda mı kalacağız şimdi?
Durun bakalım. Ben hallediyorum. Rahat olun siz, rahat olun.
Hayır, çıkacaksak da yeni evi şöyle hareketli bir yerden bakalım baba. Mesela Beyoğlu.
Evet ya, Tunç'la da komşu oluruz hem. Akşamları da takılırız abicim.
Oo süper olur.
Ulan eşek sıpaları. Biz neyin derdindeyiz ha? Hemen gömün kafalarınızı o kitaplara hemen.
Kim arıyor Hüsnü?
Daha açmadım Suat.
Ha.
Sinan. Akla kara belli oluyor şimdi.
Heh.
Efendim Sinan. Efendim aslanım.
Abi şimdi çıktım evden.
Hadi ya, nasıl geçti?
Tamamdır abi, rica ettik, satmayacak evi.
Hey yavrum be! İşte bu! Bak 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 Sinan, güzel kardeşim benim. Şimdi burada cümbür cemaat oturuyoruz da Suat ablan, çocuklar. Yemekten de yeni kalktık. Suat'cığım nereden bulmuşsa bu mevsimde bir de patlıcan hortuma patlattı. Ağzına layık.
Abi bana patlıcan falan deme. Rica ederim bana patlıcan deme.
Ya ama Allah seni inandırsın Sinan. Sor bak boğazımdan geçti mi? Bak sor sor. Sor sor sor. Efendim efendim.
Abi Suat ablayla çocuklara söyle. O evde huzur içinde ömürlerin sonuna kadar oturabilirler. Ama sen var ya, senin yatacak yerin yok abi, yok.
İşte bu be! İşte bu oğlum! İşte bu aslanım Sinan!
Of be Hüsnü abi.
Ne oldu söyle?
Yırttık Suat, yırttık yırttık yırttık.
Vallahi mı?
Yırttık, yırttık,
Çıkmıyoruz yani şimdi öyle mi?
Ayol o tiple tuttuğunu koparır o çocuk. Yakışıklı, vallahi yakışıklı.
İstersen sana da yapalım Nazik.
Aman, hadi be.
Ulan keyfim yerine
baba ya.
Ya ben şimdi anlamadım ki Hüsnü. Sinan halletti mi bizim işi?
Halletmiş Suat, halletmiş. Anladığım kadarıyla bayağı iyi halletmiş hem de.
Sinan abi nasıl halletmiş baba?
Ya prensesim, hmm, bunu sana anlatamam ki.
Televizyon dizilerindeki gibi mi halletmiş? Hani sonunda kadınlar hamile kalıyor.
Bücür.
Duydun değil mi ne dedi ya?
Abicim kız beni geçti vallahi geçti. Çak ya.
Öyle yapıyor abi.
Edepsizsiniz oğlum. Siz edepsizsiniz.
Baba ya.
Edepsizsiniz.
Ya,
Ya vallahi şu ev öyle güzel görünüyor ki gözüme ya Suat. Ya yemin ederim çok.
Ben de öyle rahatladım ki vallahi Hüsnü.
Ya.
Kekler geldi. E bir kutlama yakışır artık.
Ha, biraz kay gene.
O, o hangi kek ya?
Getir getir getir. Koy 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 koy.
O hangi kek ya?
Ye, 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 ye. Aç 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 aç.
Ben yaptım Hüsnü, ye bakalım beğenecek misin?
Ya, al, al, aslan oğlum benim. Götürün götürün.
Sen bir şey mi diyecektin Zeliş'im?
Yok anne ne diyeyim, afiyet olsun. Ben bir çay getireyim bari.
Hadi hadi yuvarla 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 oğlum yuvarla yuvarla. Hmm. Çay koy çay çay çay.
Geldi baba.
Duydun mu?
Acayip tekmeliyor ha.
Çekil sıra bende.
Abi Digana'ya söyleyelim sol kanada adam aramasın. Geliyor işte yolda.
Oğlum çekilsene ya.
Ya sabahtan beri en çok sen dinledin ya.
Kavga etmeyin.
Çekil be çekil.
Ya. Anne şuna bir şey söylesene ya.
İtişmeyin ya, bebek rahatsız olacak.
Anne adını ne koyacağız?
Burak olsun.
Koray Koray. En formda olan o.
Baki Mercimek.
Ya bence Berke olsun.
O isim de biliyor kızım takımda.
Olsun.
Bana bak, kim bu Berke?
Sana ne?
Gökhan Zan olsun.
Buldum buldum, İbrahim Toraman.
Ee yeter ama suyunu çıkardınız. Hadi yallah okulunuza hadi.
Anne tamam sen söyle.
Hadi sen söyle ismini.
İsmi Kleberson. Tamam mı? Oldu mu şimdi?
Kleberson mu?
Evet, Kleberson. Hadi şimdi kış kış okulunuza, hadi yallah.
Bakayım kim var? Hop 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 hop.
Rasim Usta! Rasim Usta dur bir dakika ya!
Hadi Mesut ilgilen şuna ya.
Rasim nereye ya?
Ne oluyor ya?
Amirim geç oldu ya. Kapattık dükkanı, gidiyorduk.
Rasim çok konuşma.
Oo.
Beş tane buçuk, bir tane tek. Hadi kardeşim.
Hadi hadi hadi.
Hadi, kardeşim. Hadi, hadi kardeşim.
Tamam amirim, tamam.
Hadi at şu dürümleri.
Hadi.
Hadi.
Hmm, vallahi süper oldu abi, süper.
Canım yerine geldi usta ya.
Atayım mı birer tane daha? Yer miyiz amirim?
Birer çok. Hafif takviye.
Hı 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 hı.
Yarımşar.
Ya şu Rasim'i ekibe alalım ya. Ne diyorsunuz ha?
Rasim'den her eve lazım abi.
Aynen.
Nesi varmış evde yediklerinin?
Vallahi hiçbir şey. Her akşam bir sürü ot yiyoruz. Yenilen miktar eşek yükü, geçerli kalori sıfır.
Merkez kırk beş kırk. Merkez kırk beş kırk.
Şşş, Ali, Ali, aslanım bak şuna ya. Hadi.
Merkez kırk beş kırk.
Dinlemede.
Anlaşılmadı kırk beş kırk.
Ya dinlemede diyorum, dinlemede.
Ali Beyköy yolunda altı yüz on üç durum.
Anlaşıldı, tamam bakıyorum.
Hadi hadi arkadaşlar, hadi çabuk hadi.
Rasim köfteler kalsın ya, hesabı çıkar.
Hadi gidiyoruz.
Ya usta benim ya yanımda. Hadi yürü yürü tamam.
Ya tamam. Hadi Hüsnü ya hadi.
Hadi. Hadi hadi hadi. Al.